İleri yaşlarda üç hastalık sık görülür gözde. Bunlardan bir tanesi herkesin bildiği gibi katarakt. Katarakt yaşın ilerlemesiyle daha sık görülen bir hastalıktır. İkincisi makula dejeneresansı dediğimiz, yaşa bağlı sarı nokta hastalığı dediğimiz ya da sarı leke hastalığı dediğimiz hastalık. elli beş yaşın üzerinde gözün içerisinde görme fonksiyonumuzun yüzde doksanından sorumlu olan sarı leke ismini verdiğimiz bir bölgenin yaşlanma nedeniyle erimesi, küçülmesi ve işlevini yitirmesiyle sonuçlanan bir hastalık bu. Sarı leke hastalığı da sık gözüken bir hastalık ileri yaşlarda. Üçüncü hastalığımız göz tansiyonu. Göz tansiyonu da yaş ilerlemesiyle daha sık gözüken bir hastalık. Bütün bu üç saydığımız üç hastalığa dördüncü bir hastalığı da ekleyebiliriz. Eğer kişi şeker hastasıysa yaşı ilerledikçe, daha doğru bir deyişle şeker hastalığının süresi uzadıkça gözün içerisinde de ciddi sorunlar yaşanabilir. Şeker hastalığına bağlı göz içi kanamaları, damar tıkanmaları oluşabilir. Bu da sık görülen bir hastalıktır.